Evet, Artvin'in çok değerli iki insanıyla birlikteyiz. Bir tanesi çok kıymetli Cemal Usta. Diğeri de sevgili Gürbüz abi. Ee, elektrik, elektronikte Artvin'de e, tadilat, tamirat, onarım, bakım e, kendilerinden sorulur.
Saygılar. Ne ararsan.
Şimdi önce e, ustaya dönelim.
Evet.
Önce ustaya dönelim.
İşte
E, ve önce sizi tanıyarak başlayalım. Kendinizi biraz tanıtır mısınız bize?
bin dokuz yüz elli dört doğumluyum.
Evet.
Orman Bölge Müdürlüğü'nden emekliyim, teknisyendim orada.
Evet.
Santral bu işlere bin dokuz yüz yetmiş birde bir başçavuşum vardı. Öldü ölmedi mi Allah rahmet eylesin olursa. Ondan başladım. İşte öylelikle devam ettim.
bin dokuz yüz yetmiş bir yılında başladınız.
Bir. Evet.
Yani bir ömür harcamışsınız elektronik eşyaların içerisinde. Yani bin dokuz yüz yetmiş birde e, Türkiye'de ne tarz elektrik eşyaları var, elektrikli eşyalar vardı?
Elektrik eşya olarak radyo, pick-up, pick-up vardı.
Hı hı.
yetmiş iki yetmiş üçlerde de teyp çıkmaya başladı, teypler.
Evet.
İşte öyle.
Kasetli teypler falan çıktı.
Evet, kaset, plaklar.
Plaklar vardı değil mi? Bunların tamiratı falan oluyordu hepsini.
Ha, tabii tabii. Öyle, öyle.
Zor muydu mesela o zaman onları tamir etmek, yani tanımadığımız bir teknoloji ülke olarak?
Öğrendikten sonra kolaylaşıyor. Zor olacak bir şey yok. Devrelerini takip etmek, parçaların isimlerini bilmek, onların kodlarını, şeylerini
Evet, ezberlemek yani.
bilmek. He, tabii tabii.
Peki sizinle mesela o bin dokuz yüz yetmişli yıllarda bu işi yapabilen, yapan başka kimse var mıydı? Artvinli olarak soruyorum.
Artvin olarak bir şey vardı. Neydi onun adı? Kemal, Kemal Bey diye doktor şey vardı. Kemal Bey diye radyocu vardı. On, evet, Ataç diye bir abimiz vardı.
Radyocu. Evet.
On, Yaşar Tosun abimiz vardı. Onlar işte.
Yaşar Bey de bu işten anlar mıydı o şekilde elektrik?
Evet, o da yapardı. İşte benim baş, şey, başçavuş, Mahir başçavuştu. İşte ondan da devam ettim.
Ama çok az insandınız bu işi bilen değil mi? Teknik olarak böyle.
Evet, evet, fazla yoktu.
Peki bu merak nereden geldi? Yani nasıl oldu da siz bu işe başladınız?
Arkadaşım da vardı orada, benim Dursun diye bir arkadaşım. Onun yanına giderdim, kan kardeşimdi. Gide gide heves ettim onlara. Bu sefer de gel başla dedi. O öğretmeye başladı. Parçaları sökmeyi, takmayı, ölçümlerini hep tek tek öğretirdi.
Evet.
Elhamdülillah başladık.
Sizin daha önce kendinize ait bir iş yeriniz de vardı herhalde. Evet.
Evet, vardı.
Evet. Peki e, bugün günümüzde teknoloji değişmeye başladı. Yani dijitale dönüyoruz. Sizin e, yani bu işleri Yaptığınız dönemde analog teknoloji vardı.
Evet. Evet doğru.
Dijital ne durumda? Siz bu konuda ne düşünürsünüz?
İşte biraz zor atıyor tabii ama o kadar değil.
Zorluyor mu sizi?
Eski e, es, bir mesela entegre olarak çıktı. Eskiden onlar transistör, kondansatörün birleşmesiyle meydana gelen bir şey. Bunların parçaların birleşmesiyle. İşte onlar oluyor. Bu entegre eskideki mesela diyot değiştiriyorsun, transistör e, değiştiriyorsun. Onlar hep e, bir araya gelip gelerek endeks, endeks, entegre vazifesini görüyor şu anda onları.
Yani aslında siz böyle e, üniversite okumamış mühendissiniz bir nevi.
Yok ya.
Aşağı yukarı.
<laughs> Değil mi? Çünkü bu mühendislik işi, elektrik, elektronik.
Evet. Aynen.
Evet. Peki e, genç kuşaklar, yani sizden bu işi öğrenmek isteyen, öğrenmeye çalışan insanlar var mı?
Yok, gelen para istik ne kadar maaş vereceksin. <laughs>
Evet. Yani işi biliyorlar mı peki bu para ister?
Yok, bilmeden geliyor. O zaman diyor ki ne kadar ben sen bana şey yapacaksın.
Hem işi öğret hem para mı ver diyor.
<laughs> Evet doğru.
Bu da biraz zor tabii.
Evet.
Yok, geliyor bir ay çalışıyor ki tekrar gidiyor. Çalışmıyor yani.
Evet.
Sebat etmiyor. Sebat etse kendi bir altın bilezik kazanacak.
Değil mi?
Ama onu yapmıyor.
Evet, bu arada sizi de tanıyalım.
İsmim Ali Gürbüz Gökdemir.
Evet.
Ee, altmış iki doğumluyum. Köy hizmetlerinden emekli oldum. Kendim öğrendim yani. Herhangi bir kimsenin hocalık.
Evet, bu arada ustayla ikiniz de resmi kurumdan emekli olarak buraya geldiniz.
He. Evde boş oturulmadı. Dedim ki kendi kendime işte şey yapayım, çalışayım. İşte bilgisayar üzerine e, başladım. Hala da devam ediyorum.
Evet. Ama sadece bilgisayar yok gördüğüm kadarıyla burada elektronik üzerine her şey var, her şey.
Her şey var. Sadece her şey, yani bilgisayar yok, her şey var.
Çanak anten, telsiz, rölü.
He, her şey.
Evet.
Roledir, telsizdir, işte ne bileyim bilgisayardır, tablettir, e, notebook'tur.
Evet.
İşte anakartlar var bir sürü değişik değişik. Onların tamirleri var. E, aklına ne geliyorsa artık.
Peki Cemal Usta ile yollarınız nasıl kesişti? Yani Cemal Usta ile nasıl tanıştınız?
Cemal Usta'yla e, bu birkaç yerde çalıştı. Sonunda emekli olacağım dedi, eve gideceğim dedi.
Evet.
Eve gitti. Evde sıkılmış. Geldi bir gün bir gün geldi, iki gün geldi, üçüncü gün dedim anahtarı al.
Yani bu e- elektroniğe alışmış bir insan değil mi?
Bir yere gitme. Evet, aynen.
O çünkü meşgale onun için. Ö-
Ben dışarı geziyorum. Devamlı dışarıda işim oluyor.
Evet.
Ee, dedim anahtarı al. Dükkanda otur. İş geldi yap. Ben dedim he, geldiğimde birlikte olalım.
Gelmediği zaman keyfine bak.
O da ilk önce kabul etmedi.
Evet.
Sonra dedi tamam dedi çalışayım.
Evet.
İşte birlikte başladık. Çalışıyorum.
Çok güzel.
Baba yadigarıdır aynı zamanda.
Cemal Usta ha, baba baba dostu, baba yadigarı.
Baba dostudur. Evet,
Bunu değil çocukken ben tanırım.
evet çocukluğumuzdan beri.
Evet.
Çocuklar, ha, çocuktu bu. Ben derede çalıştı, çalışınca girdi top oynatırdım bunlara.
Ee, baba, babamın yanına giderdim oraya.
<laughs>
Orman dairesinde. İşte bu da oradaydı, santralciydi. Hem de o işlere bakıyordu.
Hı hı. Evet.
İşte gelirdi top top almıştı bana özellikle ki top oynatayım diye. Bir yere gitmesin, yaramazlık etmesin diye.
Evet.
Ben çok yaramazdım. İşte orada bana bakardı.
Evet.
Babam geldiğimde babama teslim ederdi. İşte eve giderdik birlikte.
Yani çocuk, çocukluğunu biliyorsunuz Gürbüz Bey'in.
O geçmişimiz öyle. Evet.
Evet.
Peki e, son olarak Artvinlilere veya işte bu işle ilgilenen, ilgilenmeyen insanlara ne söylemek istersiniz? Artvinliler Cemal Usta'yı bilir, tanır.
Evet.
E, yani Artvin'in e, bu alanda tanınan ismisiniz siz. Değerlisiniz aynı zamanda. Çok değerli bir mesleğiniz var.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Yıllarca insanlar o bozuk cihazları getirdiler, tamir ettiniz. Yani
Sanat iyi bir şeydir bence.
Altın bilezik.
He, altın bilezik.
Ee, Yani biz,
evet.
Ne?
biz gittikten sonra bilmiyorum artık. Yetişen kimse yok. Yani görmedim yetişeni. E, Gelen de e, bir ay iki ay çalışıyor, tekrar gidiyor.
Evet.
E, sıkılıyor daha doğrusu, sebat etmiyor. Bilmiyorum bizden sonra çıkan var mı, olur mu, olmaz mı, meraklı olur mu onu da bilmiyorum.
Dünya, evet.
Artvin, he, evet, dijitalleşiyor artık, yani eski şeyleri tamiri yok.
Dünya dijitalleşiyor. Yani aslında gençler bu işi öğrensin diyorsunuz.
Alıyorsun, e, bozuldu mu çöpe atıyorsun. Daha tamir yok. Ama işte e, bu parasal yönden yaptıramayan, yani yenisini alamayan işte onlar geliyor. Onlar yaptırıyor.
Aslında bitmeyecek bir sektör. Bitmeyecek.
Aslında bitmeyecek sektör ama işte yetişen olması lazım.
Bir de şöyle bir şey de var herhalde. Yani e,
Teknik vasıflı eleman yetişmesi lazım, o da yok.
yani ülkemizde malum euro dolar endeksli kur artışı e, elektronik cihazlarda da fiyatı yükseltti.
Yetişmiyor. Evet, fiyatı yükseltti.
Dolayısıyla mevcut elektronik cihazlarımızı da biraz koruyup e, yani değil mi?
İşte aslında milli servet bunlar. Tabii ki milli servet. Ee, hurdacılığa götürüp atıyorlar. Yağmur yağıyor, üstünde berbat oluyor. Onları ne yapacaklar? Doğru götürüp presleyip artık ne yaptıklarını bilmiyorum.
Evet. Oysa siz onlardan yedek parçalar alıp başka cihazlara
Onlardan he, gidip onlardan alıyoruz parçaları.
hı hı.
Anakartları, ne bileyim kondansatörleri, işte entegreleri.
Evet.
E, burada getirip e, uyan şeylere takıyoruz.
Takıyorsunuz.
Yani milli servet bunlar aslında ama kimse bakmıyor, kimse ilgilenmiyor.
Farkında değiliz.
Yok.
Yani milyonlarca dolar ödüyoruz.
Kimsenin farkında değil. Kimse farkında değil. Tabii ki bir sürü parça alınıyor, devlet daireleri alıyor, alıyor, kamu alıyor.
Evet.
E, belli bir zaman sonra atıyorlar.
Zaten Türkiye hiçbir yerini yapamıyor ki. Bir transistör olsun, bir diye şey olsun, hep yabancı devletten geliyor.
Tamamı ithal ürünler değil mi aldığınız?
Tabii tabii ithal ürünler.
Tamamen ithal ürünü.
Türkiye bir şey yapamıyor.
Cemal Usta, bu işi yapmadığınız zaman evde gerçekten canınız sıkılıyor mu? Yani böyle bu sizin için oyun oynamak gibi bir
Mesela.
Ben e, diyorum ya, çocukken beri başladım.
şey mi? <laughs>
Hem dairede çalışıyordum. Ben akşamlar mesela beşten sonra o, e, şeyin, o günün plaka evi vardı. Oraya giderdim. O başçavuşumdan beraber, başçavuşumdan beraber uğraşırdım.
Evet.
El akla vakit geçirdim. Yani mesela cumartesi pazar da evde boş durmam.
Evet. Çocuklarınız var mı?
Bu var, üç tane kızım var.
Var. Üç, üç kızınız var.
Evet.
Onlar elektronikle falan ilgililer mi hiç? Var mı ilgileri?
Yok yok. Yok yok.
Var. Meslekleri.
Yok.
Peki eve gittiğiniz zaman aklınız iş yerinde kalıyor mu? Ya şu cihazı yapacaktım, şurasındaki şu arıza vardı, böyle gece boyunca hiç düşündüğünüz oluyor mu?
Şimdi eskiden çok düşünüyorum. Projeler yapardım, bir şey yapardım, bir şeyler üretmeye çalışırdım.
Kendi ürettiğiniz cihazlar falan da oldu mu mesela? Enteresan bir şey.
Bazen oluyor tabii.
Yani
Mesela bir askeri, bu emniyet falan onların e, şeyler bile e, ilk onlardan yoktu. E, ses dinleme cihazları bile yaptım.
evet. Ya üretebiliyorsunuz.
Emniyetler, evet onların ses cihazı.
Ya ben diyorum işte mühendis gibisiniz. Mühendissiniz aslında.
Mesela Çavuşoğlu, Yusuf var. Orada çoğusunu yaptım şeyler, as, e, emniyete.
Evet. Evet. Anladım.
Eskiden var.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Bize vakit ayırdınız. Güzel de sohbet oldu. Biz e, sizlere sağlıklı, uzunca ömürler diliyoruz. E, Artvinliler adına da sizlere teşekkür ederiz.
Biz,
E,
Biz teşekkür ederiz.
biz teşekkür ederiz.
Gürbüz Bey'e de özellikle teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Artvin'in böyle kıymetli, değerli bir e, ustasına e, kol kanat açmışsınız burada.
Sağ olun. Sağ olun. Allah razı olsun. Geldiniz.
E, çünkü o evde sıkılır, ona eminiz.
Ne demek? Evde evde olmuyor da işte burada oluyor.
Evet.
Burada zaman geçiriyoruz hem de.
Güzel vakit geçiriyorsunuz.
He.
İyi de anlaşıyorsunuz gördüğüm kadarıyla.
Biz tabii iyi anlaşıyoruz. Bir de e, bir işe başladığımız zaman zevkle yapıyoruz. Yani böyle işte zorundan değil yani.
Evet.
Zevkle yaptığımız için biz de huzurlu oluyoruz.
Evet. Çok teşekkür.
Biz teşekkür ederiz geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Ben de sizlere başarılar diliyorum.
Evet.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz.